Heh. Tamam. Çok güzel.
Kedimizi ölümden kurtarıp emzirdi ve şu an ikinci gebeliği olmasına rağmen yine emiyor.
Ya harikasın, harika bir annesin, harikasın sen, harikasın, harikasın. Hikayesini alalım senden.
Şimdi malum bildiğiniz gibi bizim Hatay'da bir afet yaşandı. Depremde biz bir süre çadırda kaldık. Ve ondan sonra Adana'ya gitme gereksinimi duyduk. Adana'ya gittiğimizde köpek yavruyu depremzede olarak bize verdiler. Biz buna bir 6 ay baktıktan sonra aynı şekilde kedimiz çöp tenekesinde annesi tarafından terk edilmiş, ölmek üzereydi. Köpek yavrumuz büyümüştü. 6-7 aylık olmuştu. Hamileydi ve emzirme zamanıydı. Kediyi besleyerek kendisine annelik yaptı. Büyüttü, bu şekilde getirdi. Ve şu an anne köpeğimiz yine hamile. Ve şu an gördüğünüz gibi yine emziriyor. Yani kediyle köpeğin annelik şefkatiyle beraber olağanüstü insanların ders katabileceği bir hadise diye düşünüyorum. Bir bakma gereği duyduk. Yani duygulandık. Yalnız kalmasınlar. Bize elimizden geleni yapalım adıyla. Görenlerin hepsi şaşırıyor bu duruma. Sizin de ilgi odağınız oldu. Gerçekten de yani şöyle bir kamera çekerseniz bak ne güzel. Kediyle köpeğin yani Kira. Kira. Gel. Burada her daim mamalar var. Ama tavuğu daha çok sevdikleri için.
Geçer misin? Sağa geçer misin? Ben sağıma. Heh, bu taraf.
Yok, maksat yanında duruyor öyle ben size.
Yok yanında durucun da yani öyle.
Onlar benim yanımda duruyor.
Evet. Sen çök istersen biraz sev kendini. Çökebilir misin?
Yok değil, gel. Gel. Yok, o kadar komutlar veremiyorum.